tarihinde ilk çıkardık. Türkiye tarihinde. Ne hissediyorsunuz peki de? Çok özel bir şey oldu. Biz çocukluğundan beri, gençliğinden beri bu hikayeyle böyle bir tutkusu var. Ve onu e, gerçekleştirmek, bana da bir parçası olmak nasip olduğu için çok mutluyum. Yani çünkü inanılmaz büyük bir aşkla, büyük bir tutkuyla bu hikayeye asıldım. Ve onun bu hayalini gerçekleştiriyor olmasından tabii ki çok mutluyum bir Büyükşehir Belediyesi için çok büyük bir yani bize bunu yaşattığınız için ki hepinizi ayrı ayrı tutuyorum. ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Sizler de ki çok gururlusunuz ama bizleri de çok gururlandırdınız. Yani çok mutlu olduk. Hani rahatlığımızda çok sevindik. Bu Büyükşehir Belediyesi'nin tarihine kaybedecek bir Hiçbir başarı cezasız kalmaz evlatlar. Ne demek biliyor musunuz? Sizden daha büyüğü, daha fazlasını bekleyeceksiniz. Dünya şampiyonu. Bir yaşam, <laughs> 5 sene evvelsinden planlanan bir başarı esasında. Bizler de başarı oldu. O günden bugüne yaptığımız havuz yatırımıyla da bu Bir havuzumuz oldu. Üstünü kapattık. Sayenizde sağ olun. Onunla birlikte de bu başarılar geldi. Ben de oldum. Kısa olunca farkındalık da çok yüksek. Şey. Herkes bunu farkındalık yapmış.